Merhaba arkadaşlar. iki yüz T L'lik kart kazıyacağız. Mega altın her yönden. Bunlar da ikramiye arayacağız. Evet, bu kart bayağı bir koyu gözüküyor. yirmi yedi, yirmi dört, yedi, yirmi üç, on, on sekiz. Evet, güzel rakamlar. Bakalım aşağıda bulabilecek miyiz? yirmi altı, on dört, iki, on dokuz, otuz, dokuz, on iki, sekiz, on bir, yirmi altı. Evet, yirmi altı ikinci sefer çıktı. altı, on yedi, altı, altıda iki tane çıktı. <laughs> Bakalım iki tane çıkacak rakam bulabilecek miyiz yukarıdan? üç, yirmi, yirmi beş, on üç, yirmi sekiz, on altı, yirmi iki. Rakamlardan yok. İnşallah yukarıda. Evet, iki yüz T L nihayet çıktı. En azından her yönden çıkmasa da zararımız yok. iki yüz T L buradan çıktı. Anahtar, hazine, hazine. Yıldız, yıldız. Evet, sıralı yukarıdan aşağı tutturduk yıldızı. Hazine, kart, anahtar. Sadece yukarıdan aşağı tutturduk. Şaşırmayalım. elli elli yüz. Evet. İki tane kart kazıdık. Mega altın her yönden. iki yüz T L Mega'dan yüz T L her yönden çıktı. üç yüz T L, yüz T L kar ettik. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.